Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir uçak sahnesinde bir tane uçak tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone olmanızı, like atmanızı unutmayalım. Gelelim öncelikle size hangi müzede olduğumuzu söyleyelim. Rahmi Koç Müzesi'nde. Gelin bakalım, sadece bir uçak tanıtacağım. Ama belki başka bölümlerimizde diğer uçakları tanıtırım. Arkadaşlar bu hurda uçak bir İkinci Dünya Savaşı'na katılarak bu uçak İkinci Dünya Savaşı'nda çok büyük hasarlar görerek hayatta çok zorluklar çekti. Pilotu bu savaşa katılarak uçaklarla, helikopterlerle milyonlarca yıl, aman binlerce yıl önce savaşa katıldı. Ve sonra da bu uçakta pilota ateş ettiler bu uçağa. Sonra bomba attılar. Uçak milyonlarca tüketim yaşayıp hasar görüp denize çakıldı ve 50 yıl o denizin altında kaldı. Ve bir şuradaki vinçle alıp pilot öldü. Allah rahmet eylesin tabii ki arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim ki bu uçağı 50 yıl önce şu vinç alıp tutturup kaldırıp en son almışlar. 50 yıl denizin altında kalmış. Sonra alıp bu müzeye koydular. Rahmi Koç Müzesi'ne ve böylece uçak müzeye sergi oldu. Ama arkadaşlar gerçek söylüyorum, çok büyük hasar görmüş. Arkadaşlar doğrusu ben de öğrendim. Savaşlara katılmamak lazım. Ben de size tavsiye ederim. Görüşmek üzere.